Gelir.
Gelmez.
Gelir.
Gelmez, gelmez.
Gelsin.
Gelmez.
Çeviriyoruz bakalım geliyor mu gelmiyor mu? Zeynep benim için harika bir defter bulmuş, içerisinde siyah rengi olan. <laughs> Sinirlerim bozuldu gerçekten.
Bak al bunu.
Çok kötü. Çok kötü, çok. Zeynep terk etti burayı, o kadar üzüldü ki görüyorsunuz boş geldi. Su içmeye gittim diyor ama yüzü asık. Boş mu geldi? Merhaba, bugün çark kırtasiye alışverişimizi yönetiyor. Nasıl oldu?
Işık gitti geldi.
Ayağım kabloya değdi.
<laughs> Bir an var ya, sadece tek ışık gitti. Şöyle kaldım. Ve çarkımız da burada duruyor. Bundan önce renklerle beraber yapmıştık. Çok sevmiştiniz geçen sene, o yüzden yine yapacağız. Burada renklerimiz duruyor. Burada da kırtasiye ürünlerinin isimleri duruyor. İki tarafta da renkler kısmında her renk kabul diye bir şey var. Kırtasiye ürünlerinin olduğu yerde de istediğini al var ama boş da var. Yani bu umarım gelmez. Ve o zaman hiç uzatmadan ilk önce renklerle başlayalım. İlk olarak Zeynep başlıyor.
Ve ne başlattım diyecektim. Çevirdim.
Ne? Sarı.
Her türlü sarı, her türlü burada da burada da sarı.
Her türlü sarı.
Sarı renk çıktı. İnşallah sarı renkle ilgili çok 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 güzel bir şey çıkar.
Hı?
Buradan başlayayım diyorum, belki güzel gelir.
Hı?
Çevirdim.
Uçlu kalem.
Sarı uçlu kalem.
Bu arada herhangi bir yerinde sarı bulunması da yeterli. Yani sapsarı olmak zorunda değil. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Babaannem Hint dizileri izliyor. Onun taklidini yapıyoruz da sürekli.
Kafalarını sallıyorlar böyle. Şimdi gidiyoruz ve bakalım sarı uçlu kalem. Güzel bir şey bulabilecek miyim, bulamayacak mıyım, gidip gelelim. Şimdi sarı uçlu kalem alacağım. Hangisini alacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi uçlu kalemlerin yanına gidip bakalım.
Haydi.
Arka tarafta.
Haydi. Gidelim. Bu sıranın hepsine bakacak Zeynep artık hangisini beğenirse. Ben de bundan vardı. Kayboldu. Çok üzüldüm biliyor musun? Çok tatlı. Ya bana mor ve kalem gelseydi. <gasps> Ya ben bu kalemi istiyorum şu anda. Zeynep'in videosunun dışına çıktı lütfen. Lütfen bir dahaki videoyu isterseniz eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman umarım bana mor gelir veya istediğim renk ve kalem gelir de ben bunu alırım. Şu an gerçekten canım bunu çok istedi.
Pastel rengindeymiş, 07. Bence gayet güzel. Pastel olduğu için güzel bence.
Yani bence de hoş. Yumuşak.
Bence de çok hoş, tatlış gözüküyor. O yüzden bunu alıyorum. Bakalım sırada ablama ne çıkacak?
Şimdi sıra bende, bakalım ne çıkacak. Umarım her renk istediğin o kabul ve üstüne bir de bonus geliyormuş. İstediğini al. Oo, ne istiyorsam alırım. Süper olurdu.
Mavi.
Mavi. Umarım silgi falan gelmez ya.
İnşallah silgi gelir.
Zaten silgi var yani evde, tamam mı? Silgi olmasa da olur ama defter çok istiyorum. Umarım defter gelir. Çeviriyorum.
Hayır deme öyle. Ay şaka yapıyorsun ya. Ay şaka yapıyorsun ya. Hayır yani ilkinde de bu olmaz, anladın mı? Yani ilk sefer tamam, moralim bari bozulmasaydı. Yani diyecek bir şey bulamıyorum artık. Bana boş geldi.
Ablama boş çıktığı için sıra tekrar bana geldi şu anda. Ben devam ediyorum. Çevirdim.
O kadar defter istemiştim, boşa gitti ya.
Kırmızı. Şimdi tekrardan çeviriyorum. Bakalım buradaki ürünlerden hangisi çıkacak?
Görmek için.
İnşallah istediğini al çıkar şu anda.
Görmek için kafamı sokacağım. Şaka! Anlamadım, benim günahım neydi? Ya aynı şeyleri ben de söyledim mesela. Ben fazla mı istedim acaba? İkisinden de iyisi, en iyisini istedim ya. O yüzden mi olmadı acaba diyorum kızım ya.
Çok güzel. <laughs> Çok <coughs> Tükürüyorum basma kaç.
Hem kalem aldı hem de üstüne istediğini al çıktı. Ben hala boşta duruyorum böyle.
Olsun, sen de alırsın.
Süper.
Sen de alırsın, sen de alırsın. Şimdi gidiyoruz bakalım ben kırmızı renkle hangi istediğimi alacağım. Deftere ihtiyacım olduğu için defter alacağım. Hangisini alacağım hala bilmiyorum bu arada. Yeni geldik. Ve defter seçmek gerçekten zor.
Bak. Bu olur mu Zeynep? Faber-Castell'in kırmızı defterini buldum.
Oo. Vay canına.
Ne diyorsun Zeynep?
Vay canına.
Ne diyorsun Zeynep? Hayır.
Çok büyük geldi birden bana göre de.
Sadece şey diye dedim yani kaliteli oluyor ya kağıdı. İhtiyacım olan şeyi alayım diyor. Bu sefer de bulamadık. Heh, kır onu, tamam mı?
Pinyata istiyorum. Etrafımda çok fazla şey var ve ne alsam bilemedim. Üzgünüm ablacığım, senin için tekrardan söylüyorum.
Bunları doldurmamışlar.
Bir de dolu değilmiş. Ha bak dolu. Acaba ne alsam? Bunlar bana gerek yok şu an.
Bayağı kırmızıymış Zeynep.
Olsun.
<laughs> Bayağı kırmızıymış. Zeynep kırmızı olan her şeye bakıyor, görüyorsunuz.
Kırmızı.
<laughs> Geçen sene bu videoyu çektiğimizde bundan çok istemiştik, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Sen bunun bir benzerini almıştın.
Evet.
Ben sarıyı da çok beğenmiştim. Bak şu an hatırladım. Çok güzel görünüyor.
Şimdi böyle üstünde yazı yazan kırmızı defterler buldum. Tarih falan yazıyor. Tarih, coğrafya, İngilizce falan var. Ben burada çok güzel hoşuma... Aa, pastel. Aa, bunun kırmızısı var mı? <laughs>
Pastel ve kırmızı yok Zeynep.
Ha, doğru. Şimdi üstünde Türkçe yazan böyle kırmızı defter buldum. Bakın kırmızı, hatırlatırım tekrardan kırmızı. İstediğim üründe istediğimi aldım. Böyle Türkçe çizgili bir defter. Şimdi bu kırmızı defterimizi alıyoruz ve devam ediyoruz.
Ve sıra bana geldi. Umarım güzel bir şey çıkar. Umutluyum hala.
Hala, hala umudum var.
Umudumu kaybetmedim. Tamam, umudumu kaybetmedim. Lütfen bozmayın. Lütfen beni üzmeyin.
Aa, tam geliyordu. Mor ama mor güzel yani.
Mor güzel. Ay mor.
Kır. <laughs> Mor güzelmiş. <laughs>
<laughs> Sakin ol.
Bir şey söylemiyorum, sonra olmuyor falan üzülüyorum. Tamam mı? Demiyorum. Siz içimi biliyorsunuz.
Kitap? Okuma kitabı mı?
Okuma kitabı da olur, çizgi roman olur, anladın mı?
He.
Bence içinde mor olan bir sürü şey bulabiliriz bence. Bence ben bir yerinde mor bulurum onun, tamam mı? Kesinlikle buluruz. Umarım istediğim gibi, düşündüğüm gibi olur. Hadi gidelim seçelim bakalım ne alacağım. Şimdi bana mor kitap çıktı ve almaya gidiyorum. Nasıl bir şey bulacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Sıfır. İlk önce canım çizgi romanlara bakmak istiyor. Emin olamadım, çok fazla şey <laughs> istiyorum. O yüzden oradan başlayayım dedim. Bir yerden başlamak lazım. Şimdi normalde okuma kitabı alırım diyordum ama bunları görmüşken dedim ki bari şu anlık böyle bir kitap alayım, yine okuma kitabı alırım. O yüzden içerisinde mor olan bir şey buldum. Bakınız bunda mor yok. Alamayız. Üzgünüm. Ama bunda mor bulduk. <laughs> İçerisinde mor olan test kitabı arıyorum. Saçmalığa bakar mısınız? Ya bunu da ilk ben yapıyorumdur yani. Bu arada canlı yayınımızı izlemeyenler için söylüyorum. Sınavın nasıl geçti diye soruyordunuz. Sınavım iyi geçmedi. Bu yüzden tekrar hazırlanacağım bu sene sınava. O yüzden yine test kitabı aldım. Üniversiteye gitmiyor musun filan derseniz diye söylüyorum. Gitmiyorum arkadaşlar. Seneye sınava gireceğim. Ondan sonra bakalım ne olacak bilmiyorum yani. O yüzden bunun için test kitabı aldım. Haydi Çarkıfelek'e geri de gidelim. Evet, şu anda eve gidiyoruz, Çarkıfelek'e çekip geri geliyormuşuz gibi davranacağız. Hadi.
Sıra bana geldi ve çeviriyorum.
Çok kötüydü. Mavi.
Mavi.
Ben ya mor.
Mavi. Mavi renk çıktı, bakalım mavi renkle ilgili herhangi bir şey alacağım. Ama ne?
Aa, bulursun ne?
Renkli kalem. Ay çok korktum biliyor musun? Boş çıktı diye.
Neler bulursun, neler bulursun. Şimdi Zeynep için gidelim bakalım nasıl bir şey bulacak.
Evet. Şimdi kalemlerin yanına geldim ve gene ne alacağım bilmiyorum. Bir sürü renkli kalem var. Bunlardan mı alsam yoksa normal gidip kuru boya mı, pastel boya mı, sulu boya mı? Hala hiç, hala. Hala hiçbir şey bilmiyorum.
Hala.
Demedim.
Bak sen bunlardan istemiyor muydun Zeynep? Şunlardan.
Bak bir sürü şeyler var böyle çim, yapay çim falan var. Çok güzel gözüküyorlar ama.
Sana alayım, evde yap.
Olur. Böyle bir mavi kalem buldum. Bir sürü bir sürü mavi kalem vardı. Ve hiçbiri de benim işime yaramıyordu. Sonunda işime yarayan bir mavi kalem buldum. Çok mutluyum.
Oley. İnanılmaz bir parti vereceğiz.
Bunun hem rengi çok güzel. Bir daha göstereyim bak, şuydu herhalde ama evet oymuş.
Eline denediği ve yanında bu renk aşırı tatlı. Sadece mavi diye sınırlandırma olmasa ikisi yan yana çok güzel durmuyor mu?
Evet. Hem bunun dokusu da hoşuma gitti. O yüzden bunu alıyorum. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Ben de bu kasaya gidip mavi kalemi alıyorum.
Sıra yine bana geldi. Umarım defter çıkar artık ya. Defter istiyorum. Gerçekten defter istiyorum.
Kesin bu sefer de defter çıkmayacak.
Ve rengi güzel bir defter istiyorum. Ay çok güzel umut veriyorsun rakibim. Çok teşekkür ediyorum sana. Çok sağ ol.
Ama sonuçta bu oyunda, yani bu videoda rakibimsin. Yapacak bir şeyim yok artık.
Haydi. Siyah.
Ya.
Bir şey bulunmama ihtimali yok diye düşünüyorum siyahla ilgili. O yüzden sevindim. Gülmeyin ya. Gülmeyin üstüme. Gülme be. İkisi de gülüyor. Ya tamam. Resim kalemi falan alırım ben. Bir şekilde yırtabiliriz istediğim bir şekilde. Tamam. Umarım güzel bir şey buluruz. Siyah tükenmez kalem ne kadar da olağanüstü bir şey değil mi? Tam da heyecan verici bir özellik. Bir ürün.
Dışını renkli alırsan içi siyah olsun.
Zeynep zaten içi siyah olacağı için heyecanlanmıyoruz. <laughs> Siyah.
Olsun, en azından bir yerden kendini motive etmen lazım, anlıyor musun beni?
Tamam, çok çok teşekkür ederim.
Dışı renkli olsun.
Çok teşekkür ederim. Şimdi gidelim bakalım nasıl bir şey bulacağız. Yani siyah bir kalem için heyecanlıyız değil mi hepimiz? Hadi görelim.
<laughs> Hadi gidip gelelim.
Ve şu anda kalemlerin önüne geldik. Çok mutluyum. Çünkü burada istediğim bir kalem var. Şimdi olağanüstü şaşırtıcı bir şey değil falan dedik. Ama mutlu olacağım bir şey çıktı yine de. Çünkü ben bunun büyüğünü almıştım. Aynen böyle 7 veya 8 numarasını almıştım.
Tut, tut, kapatamadım kamerayı. <laughs> Kapattım, kapattım.
Ver bak şöyle göstereyim. Bende 7 veya 8 numarası var. Ben bunun küçüğünü almak istiyorum. Küçük mü? Daha incesini almak istiyorum.
Kaç o?
Bak bu 1. 1 mi alsam 2 mi?
2 al bence, o kadar da küçük alma.
Ha, emin misin?
Evet, 2'ye bakıyorum, 2'ye bakıyorum. Oo, göze bak.
Ne? Ne?
<laughs> Yakınlaştırdım da.
Kussana. Bunu almaya karar verdim, denedim ve bunu alacağım. Ve artık videoya devam edebiliriz.
Şimdi sıra bende, ben çeviriyorum. İnşallah her renk kabul çıkar.
Oradan bak. Az kalsın ya. Yeşil. Ya yeşile de bir şey bulabilirsin.
Olsun, yeşil de güzel renktir.
Yani.
Ay kız ne çıksa acaba bilmiyorum, tamam.
Çevirdim. Hızlı. He! Al sana. Al sana.
Maalesef gene bir yere gidemeden sıra ablama geçiyor.
Yalnız ilki bendeydi biliyorsun değil mi? Sanki sana iki kez boş çıkmış. Öyle dramatize ediyor ki olay. Tamam eşitiz, hiçbir sıkıntı yok. Başladım. Siyah yani iyi bir şey olabilir. Bakma. Hiç heyecanlanmadım. Aa! Niye heyecan? Bana iyi bir şey geldi diye. Ya ben kötü bir şey geldi zannettim. <laughs> Ne yapıyorsun? Sonunda defter geldi. Çok mutluyum. Umarım güzel bir defter bulurum. O zaman hadi gidelim siyah defter almaya. 100 kere de çıksa mutlu olurdum defter bu arada. Hemen defter reyonuna geldik. Ne düşünüyorsun?
Her aklına geleni yazma. Çok mantıklı. O zaman dans.
Şimdi defter arama maratonumuz başlasın.
Bunu al, bunu al. O zaman dans.
Bakalım ne alacağım.
En güzeli bu.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben 8. sınıftayken bunu kendim söylüyordum. Sonra her yerde çıkmaya başladı. Defacto'da tişörtlerin üstünde falan yazmaya başladı.
Kesin senden dolayı çıkmıştır.
Hayır, benden dolayı değildir ama bazı fikirler birden çok insanın aklına gelebiliyor ya, sonra birilerininki ünlü oluyor sadece, diğerininki olmuyor.
Seni de yazdım bir kenara diyor. İntikam listesi var burada da.
Niye böyle korkunç kitaplara bakıyorsunuz? Bakmayın defterlere.
Ama
Bakmayın. Bakmayın böyle şeylere. Bakalım nasıl bir şey alacağım. Simsiyah bir defter almayayım bence. Hani okulda kullanabileceğim bir şey olsun diyorum. Zeynep, ben ışık tersten vurduğu için kötü görünüyor zannediyordum. Kamera pismiş.
evet, orada uyarı çıktı.
<laughs>
Kameranızı temizlerseniz daha iyi bir görüntü elde etmiş olursunuz diye.
Neden temizlemedim mesela?
Üşendim.
Yazıklar olsun. Zeynep benim için harika bir defter bulmuş. İçerisinde siyah rengi olan. <laughs> Sinirlerim bozuldu gerçekten.
Bak al bunu.
Çok kötü. Çok kötü, çok. Daha kötü bir şey mi aramaya çalışıyorsun Zeynep?
Bu evet. Seni de yazdım bir kenara.
Hayır. Lütfen bana bunu yapma. Böyle çok güzel defterler oluyor ama ben telli istediğim için alamamış oluyorum. Böyle şeyleri kopartınca çok kötü görünüyor. Bunu çok beğendim. Bunu alacağım büyük ihtimalle ama yine de renklerine bakacağım.
Bu da güzel aslında. Sarı da çok güzel.
İşte sarısı da çok güzel değil mi? Bakın bakın, moru da güzel. Bu da güzel. Ay piti piti yapma. Seç. Seç, hangisini alayım? Bak. Tamam, bunu alıyoruz. Sonunda defterimi buldum. Telli, siyah, böyle güzel yaprakları olan bir defter. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Bakalım bir sonrakilerinde ne çıkacak veya ne çıkamayacak.
Ve şimdi geldiğimize göre tekrardan çarkı çeviriyorum. Çevirdim.
Gelmişiz gibi davranalım. Asla gidip şey yapmadık. Bu şans nerede bende? Bende nerede bu şans zaten? <laughs> Ne yapıyorsun?
Çok mutlu oldum.
Tüm folyoyu döktün ortaya.
Ha.
<laughs> Zaten bizim çarkıfeleğimiz kayıp. Nereye kayboldu asla bilmiyoruz. Bizim güzel çarkıfeleğimiz vardı.
Rahmetli oldu. Ikea'dan almıştık.
Duruyordu ayakta. Normal bir çarkıfelek. Bu normalde böyle duranlardan. Böyle ayakta duran vardı. Kayboldu. Biz de bunu elimizde tutuyoruz ya. Gariban gibi.
Şu bakın arkadaş şöyle boş.
Metroda unutmuşuz en son herhalde.
Nerede?
Metroda.
Ya olabilir. Nerede olduğunu da anlamadım.
Hadi metro kayıp eşya bürosuna gidip beraber arayalım onu.
Aradık zaten, yoktu.
Ya su içmeye gittim ya.
Zeynep terk etti burayı. O kadar üzüldü ki görüyorsunuz, boş geldi. Su içmeye gittim diyor ama yüzü asık. Yani yapacak bir şey yok. Bak. Boş mu geldi?
Zeynep'e boş geldi. Yani alamıyor. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Yani şans, kader olarak düşünüyorum. Şimdi bana boş geldiğinde mutlu oluyordu falan Zeynep. Şimdi ne oldu? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Gülme komşuna gelir başına diyoruz. Videoya devam ediyoruz. Bakalım bana da boş gelirse. Bir kahkaha atar Zeynep, yemin ederim kahkaha atar. Lütfen gelmesin. Lütfen gelmesin. Bakalım şimdi bana ne çıkacak? Beyaz. İlk defa geldi. Umarım düzgün bir şey çıkar da bulurum.
Gelmez.
Gelir.
Gelmez.
Gelir.
Gelmez, gelmez.
Gelsin.
Gelmez.
Çeviriyoruz bakalım geliyor mu gelmiyor mu? Aa, kitap geldi. Şimdi kitap almaya gidelim. Bakalım ne alacağım. Beyaz kitabı almak için yine kırtasiyedeyiz ve çizgi roman bakıyorum. Ve gerçekten bir 10 dakikadır falan buradayım bunun için. Şimdi istediğimi bulduğumda size geleceğim. Yine Marvel'dan almak istedim. Bir sürü çeşit var. O zaman kitabımı bulduğuma göre. Ve videomuz sona erdi. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz güzel fikirleriniz varsa bunları da kesinlikle bize yazmaktan çekinmeyin. Her yerden yazabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Topluluktan yazabilirsiniz. YouTube topluluk hesabımızdan. Yorumlar açıksa yorumlara yazabilirsiniz. Buralardaki videolarımızla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.